Günaydın, merhaba Nefis ablacığım. Nasılsın, iyi misin? Teşekkür ederim. Çatı da bana yeter şimdilik. Çok teşekkür ediyorum beğenin için de. Hoş geldiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum Nefis ablacığım. Ekranı çift tıklayarak beğeni bırakabilirsiniz arkadaşlar. Ömer. Arabayı nereye çarptın? Dikkatli sür, arabayı çarpma bir yerlere.
Neyi ıslatmışsın bakayım? Yok, bir şey olmaz oğlum, yazdır kuruyor.
Ya ama yazdık kurumuyor.
Yazdır kurur hemen oğlum.
Ama kurumada.
Tamam, nasıl istiyorsan öyle yapabilirsin.
Ay.
Bak sana tatlı yapıyorum.
Anne bunu.
Koş koş koş. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Elbiseni alsana oğlum. Çek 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 çek. Çekil bakayım. Ay, bu kaşık terlersin onun içinde. Unutmuşum onu kaldırdım. Nerede senin elbiselerin oğlum? Hı? Yıkayacağım diye. O karpuzu götür tavuklara ver gel. Hadi bakalım. Serhat ah demiş Gay. Muhammed nasılsın? Serhat. Mercan abla ben Zenan. Zenan, senin ismin niye böyle? Günaydın. Ne yapıyorsun Zenan? Zenan sen nerelerdesin, gelmiyorsun hiç?
Beğeni de bıraktım.
Ama bunu Bunu çok atacağım çünkü
Biraz varmış. Herkes beğensin yeterliymiş. Teşekkür ederim canım.
Böyle böyle
Karışma anahtarıma.
Böyle yapıyorum. Sonra böyle böyle sonra böyle ses çıkartıyor.
Şş, bebek uyanıyor.
Öyle yapmayacağım anne. Çünkü öyle ben böyle çıkartınca öyle yapıyorum.
Şeker dökülüyor, poşetin ağzı açık. Dur. Kaldıracağım şimdi. Bekle. Ömer.
Ama bunu patlatacağım.
Sakın dökülür.
Yok, Patlatacağım.
Hayır. Ama ben de sana tatlı yapamam. Yaramazlık yapıyorsun.
Patlatacağım anne.
Tatlı yapamam öyle şeyler yaparsan.
Sonra sen buraya bakarsın.
Neden arabana binmedin?
Böyle alım için.
Hı?
Çünkü
Ama sen
çünkü onun için havam ıslaktı. Onun için binmedim.
Halını mı ıslattın?
Yok, onun için havam ıslaktı. Onun için
Koltuk mu halı mı?
Hiçbir yer.
Hı?
Hiçbir yer ıslanmadı. Tek bir yer ıslandı.
Karışma oraya.
Anne.
Efendim. Ömer. Çıkar mısın oradan?
Bilmiyorum. Ben kapatayım.
Çıkar mısın oradan?
Aman dondurma ver ben. Yerlerde dondurma. Burada dondurma var. Dondurma yok.
Dondurma sana kahvaltıdan sonra vereceğim.
Yok, dondurma yok.
Ama beni üzüyorsun. Gel bu kapıyı kapat. Ömer. Yıktın orayı.
Anne ben dolabı açayım, çok sesli diye dolap.
Yine bozdun mu sen onu?
Yok, ben bulmadım. Anam öyle.
Sana tatlı yapacağım. O yağ, o yağ. O hepsi yağ. Daha eritmedim. Gidip elini yıkar mısın?
Elim kirlenmedi.
Sen sabahtandır dışarıdasın. Gözünü açmışsın, bahçedesin.
Yok anne, ben de diyeceğim.
Şşş, ezan okuyor.
Sen ne diyorsun? Ben de diyeceğim.
Sen elleyemezsin. Başkaları yerse olmaz. Misafir gelecek. Misafire yapıyorum, sana yapıyorum.
Anne, ben birazcık buraya alayım.
Ben sana veririm. Vereyim mi?
Evet, sen bana ver.
Elimizi yemeklere koymuyoruz. Değil mi?
Evet. Çabuk Anne.
Çok günah. Tamam, bekle.
Anne, çabuk ben de yapacağım.
Al bakayım.
Ama bana bir tane daha ver, yapıştıracağım.
Ama olmadı bu daha hepsi ya. Dur biraz daha karıştırayım sana vereyim. Yoksa dökülür.
Yok
Parçalanır parçalanır.
Yok ben böyle büyük iki tane böyle böyle ver.
Öyle öyle vereceğim. Hı.
Ama böyle ver. Hadi ver şimdi.
Hı. Un nerede? Unu az gelmiş.
Yok ver.
Aa,
Vermezsen alırım.
bak kabartma tozunu da koymamışız. Biraz un, biraz da kabartma tozu koyalım.
Ama alayım.
Al bakalım al. Dur. Dur da vereyim sana biraz.
Anne neydi
Yağsız, yağsız yerini ayıklıyorum.
<laughs>
Bak ezan okunuyor.
Ya, ya.
Bunu fırına atacağım sana. Böyle bir kurabiye yemek ister misin?
Ya anne.
Çok güzel olur. Değil mi?
Yani.
Daye gelsin mi bize?
Ha?
Daye.
Evet gelsin dayı.
Hangi daye?
Ha var ya.
Hangisi? İki tane daye var. Hangi daye gelsin?
Bir sürü dayı gelsin.
İkisi de mi gelsin?
Evet bir tane daha dayı var, bir tane daha dayı var, bir tane daha dayı var.
Onlar nerede?
Diğeri çarşıda, diğeri Ankara'da, diğeri bakalda, diğeri çarşıda, diğeri de bir yerde, diğeri de hastanede.
Biri halanın evinde, biri dayının. Biri de Mehmet dayıda.
Benim de arkadaşlarım nerede? Benim Samet bir tanesi de Asaf'tan size onlar gitmiş eve. Anne neyse ben bir kere alıp kendim kimi top yapayım sonra yiyeyim.
Tamam.
Haydi.
Tamam dedim tamam.
Ben bir kere alayım. Ben bir kere alayım.
Ben geliyorum ben.
Ben bir kere alayım.
Ben geliyorum.
Ya ben bir kere aldım. Aldım. Ama hepsini alıp ben öyle alayım hepsini. Çünkü. Hepsini çünkü alayım. Ama bugün ben bunu böyle yapıp yiyeyim.
Hayır tadı bozulur.
Anne. Anne bir kere alayım.
Ömer git arabanı sür.
Misafir geliyor.
Bir kere alayım bundan.
Dur dur, misafir gelecek. Dur ben al bakayım.
Yok almam. Ama kendimi ver.
Karıştırmam lazım önce.
Ver bana. Ay bunu istiyorum.
Ömer.
Bu benimki.
Tepsi getir, onu tepsiye koy sana. Onu hemen fırına atayım.
Bak benimki büyük oldu bak. Aa. Anne elim ama ki giderse ben de giderim, elimi kirli yaparım, bir daha gelmem eve.
<laughs>
Ama elime kirli demeden.
Tamam, sen beni tehdit mi ediyorsun? Ama elini yıkarsan elin kirli olmaz ve ben de elin kirli demem ki. Değil mi? Öyle değil mi?
Öyle değil değil. Ay anne bak ne oldu? Parmaklarım oldu. Bak parmaklarım oldu vay. Benim parmaklarım oldu.
Aa, hamurunda parmak izlerin çıkmış.
Gördün mü? Bak gördün.
Çok güzel.
Bu da şişti.
Hı.
Şişti bu da. Bak. Ama ben böyle yumruk yapalım. Daha sonra böyle böyle yapıp sonra olsun diye.
Hı.
Anne bir kere daha alayım, bir kere daha alayım.
Hayır, çok var senin. 3 tane kurabiye olur o hamurda. Yap bakalım.
Yok birazdan alayım bunu da.
Ömer yapar mısın? Göreyim bakalım.
Birazdan
Ömer, Ömer bana bak. Ömer bana bak Ömer. Bana bak. Bunlar misafirin artık.
Yok onlar misafir.
Önce yapalım. Dur bir ben önce bunu yapayım sonra.
Ya o benim.
Ömer bak şu an yapamıyorum. Lütfen. Biliyor musun ne yaptım? Sana şimdi patates kızarttım.
Hani patates?
Tavada.
Hani tavada?
Fırında.
Fırında ne yapıyor? Bakacağım patates.
Yiyecek misin? Şimdi vereyim sana.
İstiyorum patates.
İşte burada.
Hani?
Bağırma. Bağırma, bebek uyanıyor.
İstiyorum.
Gel bakalım.
Ay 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 ay.